Merhabalar, El İşi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Bugün yapacağımız bu kare motifi için 3 farklı ipe ihtiyacımız olacak. 2,20 mm tığ kullanacağım. Motifimizin yapılışına sihirli halkayla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekiyorum. 4. zinciri işaretliyorum karıştırmamak için. Bu arada abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi ekstradan 3 zincir daha çekiyorum. 2 tığ üstü alıp sihirli halkanın içerisine bir tane ikili trabzan yaparak öncelikle ilk gözeneğimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde toplamda 8 tane kafes olana kadar devam edeceğiz. 3 zincir çekiyorum. 2 tığ üstü alıp tekrardan halkanın içerisine, sihirli halkanın içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu işlemi toplamda 8 tane dediğim gibi olana kadar devam edeceğiz. 3 zincir çekiyorum aralarda. İkişer adet tığ üstü alıp ikili trabzanlar yapıyoruz. Herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Pamuklu ip genelde battaniye yapmak için kullanılan iplerden kullanabilirsiniz. Birçok markada mevcut. Önemli olan kullanacağınız iplerin markası, modeli aynı olması, arada fark olmaması için, kalınlık farkı olmaması için aynı markanın aynı model, aynı tip ipini kullanırsanız sizin için daha uygun olacaktır. Şöyle ben devam ediyorum bu arada. Sihirli halkanın ipini hafifçe sıkıyoruz ilerledikçe. Şimdi son gözeneği oluşturmak için 3 zincir çekiyoruz. Ardından başlangıçta işaretlediğimiz noktaya batarak bitireceğiz. Böylelikle 8. gözeneğimizi de oluşturmuş olacağız. 8. kafesimizi. Gördüğünüz gibi işaretlemenin faydası bu. Bu arada başlangıçtaki ipi de yürüterek devam edeceğim. O yüzden ilmeğime onu da dahil etmeyi unutmuyorum. Şöyle bir sık iğne ile veya ilmek kaydırma da yapabilirsiniz. Bir tane zincir çekiyorum düğüm oluşturmak için ve ipimi kesiyorum. Şimdi beyaz ipliğe geçiş yapacağız. İkinci sıramızı öreceğiz.
Her zaman öncelikle bir tane düğüm atarak başlıyoruz. Hafifçe biraz ip bırakıyorum boşlukta. Bu ip benim trabzanın başlangıçtaki trabzanı yapmama yardımcı olacak. Herhangi bir kafesin içerisine bir tane trabzan yaparak başlıyoruz. Tekli trabzan, bir tığ üstü. Toplamda gördüğünüz gibi 3 tane yapıyorum. Ardından 1, 2 zincir çekiyorum ve yine aynı gözeneğin içerisine 3 tane daha tekli trabzan yapıyorum. Bir tığ üstü alıp 2 kere de çıkıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki gözeneğe değil de bir sonraki gözeneğe batarak yine aynı şekilde 3 trabzan örüyorum. Köşeleri oluşturuyoruz böylece. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane tekli trabzan. 4 tane köşe olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Aralarda ise birer tane zincir çekeceğiz gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci köşeyi de oluşturduk. Şöyle iki zincir olan kısımlar köşe oluyor tam olarak. İpimi dahil ediyorum şimdi. Yürüteceğim içerisinden ilmeklerimin. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki ikinci kafesin içine 3 tane tekli trabzan yaparak devam ediyorum. Tekrar 2 zincir çekip yine 3 tane tekli trabzan örüyorum hemen. Üçüncü köşemi oluşturmak için bir zincir çekiyorum. Sıradaki ikinci kafesin içerisine tekrardan 3 tane tekli trabzan, 2 zincir ve tekrar 3 tane tekli trabzan şeklinde devam ediyoruz. İşlem tekrarı köşeler ama yine de yavaş göstermek istedim. Tam net gösterebilmek için hızlıca geçmiyorum bu kısımları. Yine de sorularınız olursa, takıldığınız noktalar olursa videonun yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Bu şekilde oluyor. 4 köşeyi de oluşturduk. Tam net görebiliyor musunuz bilemiyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk başlangıçta örmüş olduğum ilk trabzanın tepesine ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum şimdi. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. İlmeğimi uzatıyorum. Tığı arka taraftan çevirerek ve aynı trabzanın üzerine batarak bir tane trabzan örüyorum.
Öncelikle trabzan üzerine trabzan şeklinde devam edeceğiz. İkinci trabzanı örüyorum. Üçüncü trabzanın da üzerine bir tane daha örüyorum. Köşeye geçeceğiz şimdi. Köşeye 1, 2 trabzanlarımızı ördük. Yine 2 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içerisine 2 tane trabzan örüyorum. Şimdi sıradaki trabzanların üzerini örmeye devam edeceğiz. Burası köşe. 1, 2 ve 3. Şimdi boşlukta kalan kısma bir tığ üstü alıyorum. Fakat alt tarafta olan mavi ipi de dahil ederek zincir çeker gibi zincirin içerisinden tığımı geçirerek bir tane trabzan yapıyorum. Trabzan yapımlarına devam ediyorum. Yine trabzan üzerine trabzan ve köşelere ikişer tane trabzan, iki zincir ve tekrar iki trabzan şeklinde devam ediyoruz. Bu şekilde devam ederek ben hızlıca burayı geçiyorum. Burayı bu şekilde devam ederek beyaz ipimizle yapacağımız son işlem bu. Bunları da hızlıca bitirip renk değişimine geçeceğiz. Başlangıçta yapmış olduğumuz trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapmayı unutmuyoruz. Aynı renk iple, beyaz iple bir zincir çekip düğümümüzü de atacağız. İpimizi kesip artık ben lacivert ip kullandım fakat siz farklı bir renk kullanabilirsiniz. Kullanacağınız diğer ipe geçebilirsiniz. Öncelikle yine düğüm atarak başlıyoruz. Bir tığ üstü alıyorum hemen. Köşeye batarak trabzan yapımıyla başlıyorum motifin son sıralarına. Bir tane tekli trabzan yaptım, ardından bir tane daha yapıyorum. Ve tekrar bir tane, 3 tane trabzan yaptım. Şimdi trabzan üzerine trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Yalnız bir tane bu köşede bir tanesini boş bırakıp ikinciye batıyoruz. Aynı trabzanın içine bir tane daha yapıyoruz. Tekrardan bir tığ üstü alıyorum. Sıradaki ikinci trabzanın içerisine iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane atlayıp sıradakine iki tane yapıyoruz bu beyaz trabzanların aradakilere. Yine tığ üstü aldım. Bir tane boş bırakıp sıradaki ikinci trabzanın üzerine iki tane tekli trabzan yapıyorum. Böyle böyle başlangıca gelene kadar devam ediyoruz. Yine diğer köşeye gelene kadar yani. Normalde son trabzan boş kalması gerekiyor.
Bir tane atlayıp bir sonrakine iki tane yapıyoruz. Bu şekilde hafif böyle dişli gibi görünüyor. Sonra köşeye geçiyoruz. Bir tane boşlukta kalıyor. Boşta kalıyor gördüğünüz gibi. Köşeye gelince 3 trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip tekrardan 3 tane tekli trabzan yapıyoruz. Böyle yaparak motifimizin son sırasını, diğer kenarlarını da örüyoruz hızlıca. Böylelikle bu sırayı da bitirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi unutmuyoruz. Başlangıçta bir tane atlayarak bir sonraki tekli trabzana batıyoruz. Ve daha sonra tüm kenarları bu şekilde bir atlıyoruz. Bir sonrakine batarak devam ediyoruz. Motifin sonlarına yaklaşırken tekrardan hatırlatayım. Videoların devamı için yeni yeni videolar yayınlamaya devam edeceğim. Devamı için eğer abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Videonun alt kısmında yazılı açıklamada ve videonun köşesinde de sağ alt köşesinde de abone ol butonu var. Oraya tıklayarak siz de abone olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdi son trabzanları örüyorum, artık bitmek üzere motifim. Bir tane boşlukta kalmadan önce sondan bir öncekine iki tane tekli trabzan yapıyorum. Köşede 3 tane trabzan yaparak başlamıştım. Yarısı eksik. O yüzden direkt oraya batarak 3 tane tekli trabzan yapacağım. Bitirebilmek için, köşeyi oluşturmak için. Birleştirmeyi unutmuyoruz. Şuradan, tam şu noktadan unutmuyoruz. Fakat iki tane de zincir çekiyoruz. Bunu da unutmuyoruz tabii ki. Bu şekilde ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip düğüm atıyoruz. Bu arada iplerimizi motifin arka kısmından yürüterek saklayabilirsiniz benim gibi. Ben hızlıca bu etabı geçiyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir hanımlar. Eğer sorularınız olursa yöneltebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.